Yaklaşık 3,5-4 saatte pişiyor.
Evet.
Kuzu etinden yapıyoruz. Kuzu eti ön kol ve gerdandan yapıyoruz.
Evet abi.
Yaklaşık 4 saatte pişen bir fırın kebabımız. Bu şekilde pişiyor.
Oh. Hı hı. Kaç saat mesela?
Yaklaşık 1,5 saatte pişiyor.
1,5 saatte pişiyor.
1,5 saatte pişiyor.
Bunun içindeki suyu, kendi suyu mu nedir?
Bu da kebap yağı.
Merhaba lezzet tutkunları, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lezzetin peşinde Isparta'dayım. Benim kanalımın olmazsa olmazı sanayi lezzetleri. Isparta sanayisindeyiz. Daha önceki Isparta ziyaretimde burasını çok övdüler. Zamanım yetmediği için buraya uğrayamadım. Neredeyiz? Acıbadem Fırın Kebap'tayız. Şimdi içeriye gireceğiz. Çok lezzetli bir video çekeceğiz. Hadi gelin bu lezzetli videoya hep birlikte başlayalım. Evet, içeriye girdik. Tuncay Ustam'la birlikteyiz. Kolay gelsin, hayırlı işlerimiz olsun.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya Tuncay Ustam, seninle ilgili o kadar çok övgü aldım ki ben. Yani dediler ki oraya git bir fırın kebabı ye, pide ye, tirit ye. Ondan sonra yorumunu bize paylaş dediler. Ve senin mekanına geldik.
Evet. Hoş geldiniz.
Öncesinde senin bir hikayeni dinlemek istiyorum. Nedir Tuncay Ustam'ın hikayesi?
Evet. Biz Konya'dan buraya geleli 3 sene oldu. Acıbadem Fırın Kebap diye bir yer açtık. Yaklaşık 38 senelik fırın kebap ustasıyım. Şu anda Isparta'da Ispartalılara hizmet ediyoruz. İşte burada Konya fırın kebabı, Konya tirit, etli ekmek, bıçak arası, Mevlana, yağ somunu, bamya çorbası, tavuk fırın kebabı hepsi mevcut.
Of of of. Hepsi mevcut.
Aynen.
O zaman geçelim mi abi şu fırın kebabının başına?
Geçelim abim, buyurun.
O güzel tabloyu takipçilerimle paylaşalım.
Allah'ın izniyle buyurun gelin.
Hadi bakalım, şöyle geçiyoruz şimdi.
Buyurun inşallah.
Evet ustam, geldik fırının başına.
Evet, hoş geldiniz.
Şimdi fırın kebabını bir anlat bize öncelikle. Bu ne eti, hayvanın neresinden yapılıyor?
Evet.
Bunları bir anlat bize.
Şimdi fırın kebabımız Konya'dan geliyor. Konya Akkaraman cinsi kuzuların ön kol ve gerdanından yapıyoruz.
Evet.
Farklı bir kuzudur.
Evet.
Çok lezzetli bir kuzudur. Yaklaşık 3,5-4 saatte pişiriyoruz.
Bunun en lezzetli yeri neresi abi?
En lezzetli yeri ön kol ve gerdan.
En ön kol ve gerdan.
Ön kol ve gerdan.
Evet. Şöyle hazırlıyoruz ustam.
Evet.
Allah Allah. Şu güzelliğe bakar mısın ya? Konya fırın kebabı hiçbir kebaba benzemez mi diyoruz?
Konya hiç benzemez. Yani dünyanın en güzel fırın kebaplarından biri Konya fırın kebabıdır. Bu kanıtlanmıştır. Yani bunu herkes söylüyor.
Evet abi, vallahi Konya'ya gittiğim zaman mutlaka yerim.
Evet.
Şimdi bunun yanında bir de şey yapıyordun abi sen. Neydi şunun adı? Tavuklu fırın kebabı.
Tavuk fırın. Evet.
Getir abi, onu da şöyle koyalım. Ondan sonra tavuklu fırın kebabına geçelim.
Aynen. Aynen.
Evet abi.
Bu tavuklu fırın kebabımızda tavuğun butundan yapıyoruz.
Evet abi.
Gördüğünüz gibi. Yaklaşık bu da 1,5-2 saati buluyor pişmesi.
Bu içindeki suyu nedir abi?
Kebap yağıdır.
Fırın kebabının yağından mı?
Fırın kebabın yağından yapıyoruz.
Vay, ne lezzetlidir o şimdi be.
Yani içinde 1 gram su yoktur. Fırın kebabında da yoktur. Tavuk fırın kebabında da yoktur.
Evet abi, bundan da bir tane katalım masamız için.
Yani.
Şöyle. Allah Allah.
Oldukça lezzetli görünüyor. Tamam ustam, şimdi ne yapalım biliyor musun?
Evet, kebap.
Bir de fırın pidelerimizi anlatalım. Bizim burada çok güzel pidelerimiz var. Onlar dursun orada.
Tabii.
Sen gel abi, tezgahın başına geçelim birlikte.
Aynen. Aynen.
Birlikte şu Konya pidelerini anlatalım abi. Tamam.
Anlatalım abi.
Şimdi ustam, siz de ne tarz pideler, etli ekmekler yapıyorsunuz?
Biz Konya usulü etli ekmek yapıyoruz. Bıçak arası yapıyoruz. Mevlana yapıyoruz.
Evet.
Recai dediğimiz bir şey var. Pide şekli var. Onu yapıyoruz. Konya yağ somunu yapıyoruz.
Yağ somunu da var mı sizin?
Yağ somunu da var tabii. Allah'ın izniyle var.
Oo, çok iyi.
Hepsi var.
Ondan da alalım abi masaya o zaman bir tane.
Evet.
Çok güzel. O zaman abi şöyle bir de tirit vardı galiba.
Tirit var. Konya tiridimiz var.
Geçelim mi tiridin başına?
Hemen geçelim abi.
Tamam ustamız bura hazır olduğunda, pideler çıktığında bize haber versin. O fırından çıkış anını da takipçilerime göstereyim.
Evet.
En sevdiğim an o andır ustam.
Aynen.
Hadi bakalım. Ustam kolay gelsin sana.
Hepimizin en sevdiği anı o andır.
Tuncay ustam.
Efendim.
Şimdi tirit ocağının başına geldik.
Evet.
Arkada kıymalarımız pişiyor.
Evet.
Normalde tirit gerdan etinden olur, doğru mu?
Gerdandan da olur.
Ama şimdi kıymaya döndü yavaş yavaş. Herkes kıymadan yapıyor.
Aynen. Şu anda kıymadan, herkes kıymadan yapıyor.
Evet, şimdi şöyle kıymalarımızı gösterelim.
Tabii.
Evet, burada hemen
Şu anda köftelerimiz pişiyor.
piştiği zaman bundan yapacağız güzel bir tirit.
Aynen. Aynen yapacağız.
Hadi bakalım o zaman.
5 dakikaya kadar tiridimiz çıkar Allah'ın izniyle.
Süper. Şimdi pidemizi kesiyoruz.
Evet.
Bunun pidesi hafif bayat mı oluyor abi?
Hafif bayat oluyor. Tabii taze pide biraz yumuşak olduğu için basık olur, pek iyi olmaz yani.
Bunu kemik suyunda ıslatacağız.
Aynen. Kemik suyundan ziyade daha doğrusu bizim 42 çeşit baharatımız var.
42 baharatlı kemik suyunda mı?
Tabii, aynen 42 çeşit yani.
Ay maşallah ya.
Yani Konya plakasına denk getirdik.
<laughs> Vallahi helal olsun ustam. Ben bu arada arkada kıymaları pişireyim abi. Eski ustalardan kim kaldı be? Şöyle. Sen orayı yaparken ben burayı hallederim abi.
Yoğurdu bir alayım. Erkan Usta.
Buranın çok az bir zamanı kaldı. Şimdi bakın kızarmaya başladı.
Yoğurt, yoğurt. Yoğurt.
Suyunu kaybetmeden tiritte sulu bir köfte olması gerekiyor.
Evet.
Şimdi bu tamam. Bunun üstüne yoğurt mu koyacağız?
Bu tamam. Aynen yoğurt koyacağız.
Kemik suyunu en üste mi koyuyorsunuz?
Tabii kemik suyunu en üstte.
Evet. Yoğurdumuz.
Evet.
Evet. Kıymamız hazır abi. Şu ortadaki hazır abi.
Tamam. Şu ikisini alalım abim.
Tamam abi. Oh, hafif böyle sulu kalacak.
Tabii.
Vay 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 vay. Evet abi. Şimdi bunların içi hafif çiğ kalıyor değil mi?
Tabii tabii birazdan aynen pişecek.
Sonra tekrar pişmeye mi gidecek? Tekrar pişecek bu çiğ çünkü içinde.
Aynen. Selemenlerde tekrar pişecek.
Evet, üzerine domates gelsin.
Evet.
Biberleri gelsin.
Şimdi
Bunu ocağa tekrar selemenlere koyuyoruz.
burada bir son pişim olacak abi.
Evet, evet.
Tamam. Şimdi bekleyeceğiz burada.
Aynen.
Şimdi Konya pidesiyle ilgili biraz önce kameralar kapalıyken bir şey söyledin ustam.
Evet.
Onun için ocağın başına geldik tekrar.
Evet.
Nedir bir anlatır mısın?
Şimdi normalde Konya pidesi daha önceleri geniş ve dar olandı. Şu anda ince ve uzun oluyor. Yani insanların istediği bu şekilde oluyor.
Eskiden mayalı ekmekten yapılıyordu.
Mayalı, ekşi mayalıdan yaparlardı.
Ekşi mayalı. Şimdi tabii öyle bir şey artık yok.
Evet.
Evet, Konya pidesi de artık ünü tüm dünyaya yayıldı yani Türkiye'nin sınırları aştı.
Aynen. Şu anda evet yapılan Mevlana, kaşarlı olan Mevlana,
Lezzetli bir pidemiz. Kaşarlı olan. Evet. Normal.
yarı kaşarlı olan da Mevlana. Diğeri de et ekmeğimiz.
Direkt normal etli ekmek.
Evet, normal et ekmeği.
Şimdi pidelerimiz çıktı.
Evet.
Masaya geçiyorduk ama şu görüntüyü de takipçilerimle paylaşmak istedim. Allah'ım şu güzelliğe bakar mısınız ya? Bakın abi bakın. Var ya mis gibi çıtır çıtır suya görüyor musun suyu? Suya bak bak bak. Evet. Tuncay Usta.
Buyurun.
Abi geldik en güzel ana. Ben böyle lezzet patlamasını severim.
Aynen.
Şu güzelliğe bakar mısın? Şimdi biz lezzetlere bakmadan önce masadan bir bilgi verelim takipçilerime.
Tabii.
Bir porsiyon etli ekmek ne kadar abi?
Şu anki fiyatı 22 lira.
22 lira.
22 lira.
Bıçak arası?
26 lira.
Börek?
Mevlana 24 lira.
Evet abi. Yok istemiyorum. Teşekkür ederim. Şey ne kadar?
Fırın kebabın porsiyonu 100 gram 38 lira.
Bir 100 gram 38 lira.
150 gram 57 lira.
Evet.
Tirit 42 lira.
Bu böyle 42 lira.
Aynen.
Maşallah bu da baya baya doyurucu ya. Bu yani maşallahı var.
Doyurucu yani.
Burada iki kişi doyar bununla ya.
İki kişi doyar tabii.
Vallahi helal olsun. Abi yerimiz belli. Çok basit.
Evet.
Isparta sanayisinin girişinde hemen sol köşede. Doğru mu?
Doğrudur.
Kime sorsanız da gösterir. Oldukça bilinen bir mekan. Allah ben sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Abi başlayalım beraber.
Tabii tabii.
Şu çatalını abi birlikte yiyeceğiz.
Aynen.
Ben tek başıma yemek yemekten hoşlanmam abi.
Teşekkür ederim. Tamam abim.
Tamam.
Buyurun.
Önce nereden başlayalım? Bundan başlayalım.
Aynen kebaptan başlayacağız.
Abi önce kebaptan başlayalım. Şöyle göstereyim.
Aynen.
Bakın nasıl dağılıyor. Kaç saat pişti dedin abi buna sen?
4 saatte yaklaşık 4 saatte pişen bir kebabımız.
Vay, şu güzelliğe bakar mısın ya? Of of. Şöyle bir tane hemen löp etinden alayım.
Al. Aynen.
Hı. İşte koku olmayacak abi.
Evet.
O koku olmayacak.
Aynen.
Hiçbir koku yok. Bazıları kuzu eti yemiyor. Buyur abi, afiyet olsun.
Evet.
Benim için ya fırına zaten o kadar zaman kalıp da bunun kötü olma şansı yok abi. Bakır kazanda pişiyor. Saatlerce fırında kalıyor. Doğru Konya'dan özel seçilmiş etlerden yapıyorsun.
Aynen. Ön koldan yapıyoruz ve gerdandan yapıyoruz. Cinsi de Akkaraman veya Mernos.
Şimdi bu.
Bu normal orijinal bir tirit değil. Sen dediğin gibi.
Evet.
Ama sonuç itibariyle son zamanlarda Konya'da da yapılan bir tirittir bu.
Restoranlarda yapılan tirit şu anda bu yani.
Evet. Şimdi geldik abi en önemli olaya.
Evet.
Bakın arkadaşlar, dökülmüyor. Altının pişme oranını görüyor musunuz? Ve incecik. Buna ne diyorlar? Bisküvit gibi.
Aynen.
Konya'da böyle bir tabir var. Bisküvit gibi olacak pide.
Aynen. O hani Konya'da yediğiniz bir etli ekmek vardı ya, geçen anlatıyordunuz. Aynısı gibi değil mi?
Hı hı. Bisküvit gibi ya, çıtır çıtır.
Evet.
İşte o hazı alıyorsun.
İnce. Özelliği ince olması yani.
Hı hı. Abi. Yani Isparta yolunuz düştüğü zaman Tuncay abi kesinlikle bulun. Şu fırın kebabıyla etli ekmeğin tadına bakın. Ben de bir de bıçak arası götüreceğim sizler için. Oo, çok iyiydi pide ya. Pide çok çok iyi. Pide demeyeyim yani, etli ekmek.
Etli ekmek. Pide.
Konyalılar kızıyor. Ben de ağız alışkanlığı. Türkiye'nin her yerini geziyoruz. Türkiye'nin her yerinde pide deniyor.
Evet.
Sadece etli ekmek Sivas'ta ve Konya'da deniyor.
Konya'da.
Onun için de
Hatta etli ekmek değil de etli ekmek. Yani aradaki i harfini de Konyalılar kaldırıyor. Etli ekmek. Aynen.
Abi şu suya bakar mısınız ya? Bak. Şıp şıp su. Çok iyi. Ha. Pidelere ve fırın kebabına bayıldım arkadaşlar. Söylediğim gibi Isparta'ya yolunuz düştüğü zaman bu adamı bulun. İşine aşık, lezzetli yemekler yapıyor.
Evet.
Bu arada kamera karşısında çok heyecan yaptı, konuşamıyor. Normalde çok şen şakrak, güler yüzlü bir ustamız.
Aynen. Öyleyizdir.
Yani Isparta'da geldiğim zaman uğrayacağım noktalardan bir tanesisin abi. Teşekkür ediyorum ilgi alakan için.
Biz teşekkür ederiz. Adresimizi de tekrar tarif edersek.
Evet abi.
Eski Gülket Hastanesi karşısı sanayi girişi. Isparta merkez.
Çok basit konum, çok. Yani çok rahatlıkla bulabilirsiniz.
Yani şehir hastanesini geçtikten sonra 200 metre ileride sanayinin girişte sağ tarafta. Yerimiz kolay.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.